Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Herkese huzurlu, mutlu pazarlar dilerim. Bugün kahvaltıya kapya biberli peynirli yumurta deneyelim. Ee, çok güzel oldu. Kapya biberi çok yakıştı. Mutlaka deneyin arkadaşlar. Ee, öncelikle ben ayçiçek yağı ve tereyağında biberleri soteledim. Yeşil biber ve kapya biberi karıştırdım. E, sonrasında tulum peyniri ile beyaz peyniri maydanozla karıştırıp ilave ettim. E, sonrasında da yumurtayla birlikte pişirdim. Yumurtayı çırparken tuzunu ve baharatlarını atmayı unutmayın arkadaşlar. Pişirirken de ara ara kesik atarsınız. Böylece yumurta aralara girip daha güzel pişer. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalım henüz çok yeni. Abone olursanız sevinirim. Eğer tariflerimi beğendiyseniz